Merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ajurlu böyle e, çok kolay herkesin yapabileceği bir yelek örneği anlatacağım. Şu şekilde. Yeleğimiz böyle örneğimiz için orta kalınlıkta yeleklik ip kullandım. üç numarada şişim var. Şimdi bugün sizlere iki tane örneğini bir de aradaki ajurunu anlatacağım. Bir örneğimiz beş ilmekten, ajurumuz da dört ilmekten, toplam dokuz ilmek. Bir ara bir örnek için dokuz ilmek kullanacaksınız. Hemen başlayalım modelimize. Şöyle arka yüzden bir tane böyle düz örüyorum. beş tane ters örüyorum örneğimiz için. iki, üç, dört, beş. Şimdi bir düz ördük. Ajur için iki topluyoruz. Tekrar bir düz. Yine beş tane ilmeği ters örüyorum. üç, dört, beş. Ve bu yanlar için de birer tane böyle ilmek yaptık. Şimdi ön yüze geldik. Ön yüzde bu yan ilmeğimizden sonra bir tane böyle araşı ördük. Şimdi örneğe geçiyorum. Bir doladım. İki tane ilmeğimi bir alıyorum. beş ilmekten. Doladığımla beraber iki, üç, dört, beş. Şimdi ajur için bir tane ters ördük, doluyoruz. Yine iki ilmeği bir alıyorum. Yine bir tane ters örüyorum. İkinci örneğe geldik. Aynı şekilde bakın. İki ilmeği bir alıyorum. Önce doladım. Sonra da üç tane ilmeğimi düz örüyorum. Ve yan ilmekle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi arka yüzündeyiz. Arka yüzü yan ilmekten sonra bu ilmeğimizi düz örüyoruz. Yine aynı bakın beş tane ilmeğimi ters örüyorum. dört, bir de dolamıştık, beş. Yine hemen yanındakini aradaki ajur için düz doluyoruz. İkisini bir, yine düz örüyorum. Örneğimiz beş ilmek, iki, üç, dört, beş. Yine bir düz yan ilmekle sıramı tamamlamış oldum.
Şimdi ön yüzdeyiz. Bakın yan ilmeğimizden sonra bu örnek olduğu için bu şekilde. Şimdi hemen bir önceki sırada doladığımızı ördüm düz, tekrar doluyorum. Sola doğru bakın iki ilmeği bir alıyorum. Zaten belli, iki ilmeğimi de düz örüyorum. Yine bir tane ters veya araşı doladım. Yine ikisini bir aldım. Tekrar bir tane araşı ördüm. Düz örüyorum. Sonra şişime doluyorum. İkisini bir alıyorum. Kalan iki ilmeği de düz örüyorum. Arka yüzünde artık görüldüğü gibi bakın beş tane ilmeğimi ters örüyorum. dört, beş. Ajurumuz zaten bir düz. Bir tane şişimize ilmek doluyoruz. İkisini bir alıp tekrar bir düz örüyorum. Toplam dört ilmekten oluşan. Örneğimizde beş ilmek. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Buradaki bakın şimdi bir, iki, tekrar şişime doluyorum. İkisini bir alıyorum. Bu beş ilmeğimiz bitene kadar bu işlemi yapıyoruz. Yani bir sıra daha öreceğiz sonra. Bir tane aroşa, ikisini bir al, tekrar bir aroşa. Yine önceki sıralarda doladığımız ilmekleri düz örüyorum. Doluyorum. Yine ikisini bir aldım. Bir düz, bir aroşa. Şimdi bir sıramız kaldı. Arka yüz bakın artık belli. beş tane ters örüyoruz. Bir de ajur için görüldüğü gibi düzleri düz doluyoruz. Yine iki ilmeği bir ve düz örüyorum. Çok zevkli ve kolay. Ee, yani yeni öğrenenler bile yapabilir bu örneği. Bazı örnekler biraz daha zor yeni öğrenenler için. Şimdi bir sıramız kaldı. Onu da tamamlayalım. Bakın bir, iki, üç. Önce şişimi doladım. Sonra iki ilmeği bir aldım. Yani buradaki beş ilmeğimi tek tek hem doladık hem de sola doğru kaydırmış olduk. Yine aynı ikinci örnekte Doladık. İkisini bir aldım. Bakın bir örneğimiz şu an bitti. Siz modelimi izlerken başlama yerinde göstereceğim birinci sırasını. Hep aynı zaten. Yani e, sizleri sıkmamak için hep söylüyorum. En önemli e, yerlerini anlatmaya çalışıyorum. Şimdi bir örneğimiz bitti. İkinci örneğimizin de başlama yerini anlatalım ve videomuzu tamamlayalım değerli izleyicilerim. Bakın şimdi şöyle. Aynı birinci sırada olduğu gibi önce bir tane ilmeğimi doladım. Sonra iki ilmeği sola doğru bakın bir alıp kalan üç tane ilmeğimi düz örüyorum. Aradaki ajurumuz da bir araşa bir doluyoruz. İki ilmeği bir alıyorum, tekrar bir araşa. Ajuru arkada önde hep aynı şekilde örüyoruz bakın. Şimdi doladık. İkisini bir alıyorum. Sonra üç ilmeğimi örüyorum. Bir tane yan için örüyorum. Arkasını da şu şekilde görüldüğü gibi beş tane ters, dört, beş. Ajurda da bir düz, bir doladık. İkisini bir alıp bir düz. Ben sıramı tamamlarken siz örneğimi izleyin. Ben de sizlerle beraber örmüş olduğum parçayı gösterip videomu bitirelim. Bugünkü videomuzu tamamlayalım sevgili izleyicilerim. Bakın bu şekilde. Yani e, burada bitti, tekrar buradan başladık. Bitti, tekrar başladık ajurlu yerinden. Umarım anlaşıldı. Beni e, yurt içi, yurt dışı izleyen değerli, sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli, sevgili izleyicilerim diyorum.